Aygaz Otogaz programında yine önemli bir konuyla karşınızdayız. İnsanların kafasında bir soru var. Önemli bir soru. LPG benim motoruma zarar verir mi? LPG gerçekten motora zarar veriyor mu? Ben bu soruyu Çevre Otogaz'dan Hüseyin kardeşime soracağım. Veriyor mu Hüseyin?
LPG'nin motora herhangi bir zararı yoktur. Çünkü hani LPG'de netice itibariyle petrol türevi bir yakıttır. Dolayısıyla herhangi bir zarar vermez motora. Bilakis LPG'nin oktan sayısı 103'tür. Benzine göre 7-8 oktan daha yüksektir oktan sayısı. Bunun da motora faydalarını tartışabiliriz.
Hüseyin, motorla ilgili bir takım sıkıntılardan bahsediliyor. Bu işte siboplardır, ateşlemedir. Böyle sıkıntılar var mı gerçekten? Ne diyorsun?
Bununla ilgili bazı kriterler söz konusu. Bu kriterler yerine getirildiğinde herhangi bir problem söz konusu değil. Bu kriterlerden birkaç tanesini sayayım size. Bir, doğru yakıt seçimi önemli. İki, araca takılan LPG dönüşüm sisteminin doğru ürün olması gerekiyor ve profesyonel bir serviste yapılması gerekiyor. Ve bu en önemli noktamız şu, LPG dönüşümü yapılan araçların çok iyi ayarlanması gerekiyor. Bu ayarlar düzgün yapılmazsa bu tarz problemlerle karşılaşılabiliyor.
Montajdan sonra yola çıkıp tekrar ayar yapıyor muyuz peki?
Kesinlikle montaj bittikten sonra araçlarda tek tek yol ince ayarlarının yapılması gerekiyor. Bu yol ince ayarları yapıldıktan sonra bu araçlarda eğer aracın kendi kroniğinde bir problem yoksa herhangi bir teknik sorun yaşanmıyor.
Hüseyin, doğru yerde montajımı yaptırdım. Doğru yakıt da aldım. Periyodik bakımlarını da yaptırdım. Ama hep söyleniyor ya, LPG kuru yakıt. Motorumu kurutuyor mu LPG?
Şeref abi, LPG kuru bir yakıt değil. LPG'nin açılımı sıvılaştırılmış petrol gazı, likit petroleum gaz. Aracın LPG deposunda sıvı halde bulunur. Motora kadar sıvı halde gelir. Motorda regülatör marifetiyle ve sıcak suyun, motor soğutma suyunun marifetiyle buharlaşarak yanma odasına gittiği için halk arasında bu kuru yakıt gibi algılanır. Aslında LPG kuru bir yakıt değildir. Sadece yanma odasına buhar fazında gider. Periyodik bakımlarını zamanında yaptırıyorsan ve aracında doğru ürünü kullanıyorsan korkmana gerek yok.
Yani otomobilimi gönül rahatlığıyla kullanabiliyorum.
Gönül rahatlığıyla kullanabilirsin.
Teşekkür ederim. Bu bölümde Hüseyin kardeşimle LPG motora zarar verir mi? Bunu işledik. Yine de LPG ile ilgili aklınızda sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.